Aynen değil mi yani? Bu fiyata domates mi olur abi?
Ha bu arada ben de Allianz'daki kızım bilmiyorsanız eğer. Aa bak sen şu işe, otobüs kartım evde kalmış.
Ya kızım sen iste ben senin otobüsün bile olurum. Hadi geç arkaya.
Aa bir lira buldum. Olsun canım, her kuruşunun değerini bileceksin. Yeni güncelleme yüklendi. Selamun aleyküm. Yeni güncelleme ve yeni karakterler.
Alyan.
Alyans. Fakirsen bize ne kardeşim.
Fakirsen bize ne kardeşim? Hmm, ananı avradım. Hala da yaşıyorum ya, şanslıyım aslında lan.
Sana bu hakkı kim verdi acaba?
Ne diyorsun kızım?
Beni tamamen nasıl silersin ya?
Ula geri zekalı. Marka benim, tasarım benim, patenti bende, üretimini ben yapıyorum. Sana ne oluyor kızım?
Bu kadar olan şeyden sonra mı yani? Ben senin monark olduğunu biliyorum ha, bak herkese söylerim.
Hele bir söyle, seni çıktığın yere öyle bir postalarım ki. Anan Ronaldo rövaşatası yemiş Buffon olur kızım. Şu Marinette'i de hallettim mi tamamdır.
Ya ama ben ne olacağım?
Ne bileyim kızım ben, ne olmak istiyorsan ol. O güzel anana da selamlarımı ilet. Ha, kapatmış senin ben ananın ha.
Ayol siz hala nasıl sevgili olabiliyorsunuz ya?
E ne oldu ki?
Hiç konuşma lan. Zaten biri zar zor yetiyor. İkincisini ne yapacaksın?
E niye, ne oldu ki?
Ha şu Kagami'yi diyorsan biliyorum onu yani. Sadece bir fotoğraf çekimi yani değil mi?
Ha bak vallahi çok kararsız kaldım yani, sadece bir fotoğraf çekimi olmayabilir yani, biz eskiden sadece arkadaştık biliyorsun.
Sen ne zamandan beri onun ödevlerini yazıyorsun acaba?
Hocam vallahi çocukluktan beri böyle. Benimle alakası da yok yani, ver yapayım dedi. Ben de verdim. Hocam siz de mal mısınız nesiniz Allah aşkına, on yıldır yapıyor bunu yani, şimdi mi fark ediyorsunuz ya?
Bir daha yapmayın kızım, tamam mı?
Ya hocam ben yapsam okuldan atmıştınız lan. Ben sınıf başkanıyım, ceza verilmesini talep ediyorum. Ben yıkarım lan burayı.
Bir dakika, bir, bir dakika, bir dakika. Bakın bakın. Eğer bunu yaparsan...
Sen kime bakıyorsun ya? Gel bak benimkine bakalım kiminki büyük ha.
Marinetciğim biraz sakin olabilir misin acaba?
Lan kadın ne diyorsun sen? Ben senin doğmamış bebeğinden şimdi bir daha hamile bırakırım ha, ağzımı açtırma.
Ya arkadaşlar ya guys, bir sakin olun lütfen. Bakın babama söylerim ha. Belki de yeni bir seçim yapmalıyız, ne dersiniz? Sen,
sen senin konuşmaya hakkın yok lan. Hocam ne diyor bu ya? Kiralık oyuncu gibi bir yılda bir geliyor okula. Şimdi de seçim yapalım diyor. Ne ayaksın kızım sen? Var ya ben Chloe'yi beş dakikada adam ederim. Yap ulan, yapmayanın var ya anasını.
Çocuklar ben bir garip hissediyorum. Galiba doğuracağım çocuğu.
Arkadaşlar bence Ronaldo'nun Arabistan'a gitmesi doğru bir karardı. Çünkü adamın ailesine bakması gerek.
Ne konuşuyorlar acaba? Aa şu Arabistan yok mu ya? Zlatan ve İbrahimovic'i transfer etmek istiyor da onları diyorlar.
Arkadaşlar hepimiz birlikte olursak başarabiliriz. Daha iyi bir dünya yaratabiliriz.
Kanka bu sınıf başkanlığı seçimi mi yoksa devlet başkanlığı seçimi mi?
Merhaba geri zekalı sınıf arkadaşlarım. Evet, açık sözlü olacağım. Hepiniz geri zekalısınız. İlk olarak ben sizin zaten sınıf başkanınızım ve sınıf başkanı olarak artık seçim yapılmamasını ve sonsuza kadar başkan olmamı ilan ediyorum. Yani nasıl bir fikir, bence mükemmel ya, değil mi? Ha, değil mi?
Bitti mi canım, artık ben akumalanmaya gidiyorum. Hadi bay bay.
Selamun aleyküm kızım. Şimdi ben sana güçler vereceğim. Sen de bana uğur böceği.
Kes sesini, zaten bin kere akumalandım biliyorum. Evet, getireceğim. Güçleri ver.
İlk olarak önemli bir mesaj. Kılıçdaroğlu aday olmasın. Şimdi ise Marinette'i getirin bana.
Ya arkadaşlar ben aslında monarkım, bakın.
Selamun aleyküm.
Of, gel yavrum benim.
Uğur böceği ne yapıyorsun lan? İndir la beni.
Leydim adamın parmağı benim emanetten bile kalın. Bu ne? Bunun büyüklüğüne baksana bir.
Selam şekerim. Gabriel'ın var ya bak neyi var neyi yok her şeyini gönder bana.
Tipime koyuyorum. Eski günlerim, eski günlerim, eski günlerim. Niye her defasında ben kaybediyorum acaba anlamıyorum ya.
Ve yeni sınıf başkanınız.
Ay elini çek, burnuma geliyordu ya. Ay estetik burnum ya. Of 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 fotoğraflara bak lan. Şimdi ananı laciverte boyadım Gabriel.
Tipime koyuyorum. Eski günlerim, eski günlerim, eski günlerim.